Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün konuğumuz taksicilerin göz bebeği Hyundai Accent Era. Öncelikle şunu söyleyelim. Bir aracı taksiciler kullanıyorsa bu araç hem parçası ucuzdur, hem fiyat performans aracıdır, hem de yakıtı az yakıyordur. Onun için gayet iyi bir araç diyebiliriz. Tabi bu konuda bir dört Fiat Egea'yı tenzih ediyorum. Onu bu grubun dışına alıyorum. Aracımızın motor performansından biraz bahsedecek olursak da aracımız bir dört bir motor kullanıyor. Bu motorumuz doksan yedi beygir güç üretiyor. Bunun yanında da yüz yirmi altı Newton metre tork ile aracı destekliyor. Hız canavarı diyemeyiz ama kasayı gayet iyi taşıyor. Aracımızın kaputuna bakacak olursak da aslında çok sade ve şık bir şekilde tasarlanmış kaputumuz bulunuyor. Sadece yanlardan iki adet yukarı ok gibi detaylar bulunuyor. Farımızın yanına kadar da aşağı doğru uzatılmış. Kaputumuzun altındaki motorumuza bakacak olursak da aracımızın DOHC on altı valve motoru da bu şekilde. Bu arada DOHC motor demek çift egzantrik milli oluyor ve Hyundai'nin en sağlam motorlarından biri. Hyundai dışında Honda gibi markalarda kullanıyor DOHC sistemini. Bunun yanında aracımızda iki fan sistemi bulunuyor. Yine bu sistemde gayet iyi olmuş diyebiliriz. Aracımızda kaput altı yalıtımı da bulunuyor. Aracımızın ön panjurundan devam edecek olursak da iki bin sekiz yılının orijinal panjuru bulunuyor. Ortasında da büyük bir şekilde Hyundai logomuz. Hemen yanında da farımız bulunuyor. Yine farımızda değişik uygulamalar yapılmış. İçi karartılmış. Aracın sahibi kendisi yaptırmış. Orijinalinde bu şekilde değil. Bunun yanında halojen farımız ve üzerinde sinyalimiz bulunuyor. Sislerimizi aşağı konumlandırmışlar. Bu aracımızda sis bulunuyor fakat bir alt paketinde sisler gelmiyor. Bir farkı da arka camlar elle çevirmeli oluyor. Yine dediğimiz gibi aracımızda body kit uygulaması da yapılmış. Aracın sahibi sonradan kendisi yaptırmış. Gayet şık olmuş. Sol kısımdan devam edecek olursak da öncelikle bizi on beş inç çelik jantımız karşılıyor. Aracın orijinalinde on dört inç. Aracın sahibi kendisi büyüttürmüş jantları. Hemen üzerinde büyük bir şekilde konumlandırılmış çamurluk sinyalimiz ve onun devamında bir adet kordonumuz. Araç kordon bakımından biraz hafifletilmiş diyebiliriz. Normal araçların dışında keskin kordonları bulunmuyor. Mesela şuraya bir tane koymuşlar. Şu şekilde ama çok da keskin değil. Yine dediğimiz gibi araçta komple body kit uygulaması bulunuyor. Araç genç bir insanın elinden kendini belli ediyor. Yarasa ayna kapağımız da bulunuyor. Aracın camları da filmli. Hemen üzerinde rüzgarlığımız uygulanmış.
Aracımızın arka kısmına doğru geçecek olursak da yine arka camın üzerinde de bir rüzgarlık uygulamamız var. Bunlar orijinal olarak gelmiyor. Aracımızın yakıt depo kapağı da sol kısma konumlandırılmış. Bu arada şunu söylemekte de fayda var. Aracımız Team paket dört lastikte disk fren. Normalde Team paketin dört lastiğiyle disk fren olmayan versiyonları da bulunuyor. Aracımızın arka kısmından devam edecek olursak da öncelikle aracımızın arka camının içerisinde bir adet fren lambamız bulunuyor. Arka camımız biraz dik diyebilirim. Yanlarında bayağı boşluk bırakmışlar. Aracımızın bagajı da küçük bir şekilde konumlandırılmış. Böyle bayağı bir küçük geliyor şurası. Üzerinde bir adet spoiler uygulamamız bulunuyor. Bunu da aracın sahibi sonradan kendisi yaptırmış. Hemen altından devam edecek olursak da aralarında boşluk olmayacak şekilde Hyundai yazımız. Hemen yanında arka panjur uygulamamız. Normalde bu da kaplamalı bir şekilde değil. Aracın sahibi kendisi yaptırmış. Onun yanında da aralarında yine boşluk olmayacak şekilde Accent yazımız bulunuyor. Accent yazımızın altında da anahtar sokmak için yer bulunuyor. Oradan da bagajı açabiliyoruz. Bagajımızı logonun altından açmak için herhangi bir tuş bulunmuyor ama yerini yapmışlar. Stopumuzdan devam edecek olursak da geri vites lambamız sağ ve sol stopta bulunuyor ve yerini bayağı büyük yapmışlar. Aracın sahibi de beyaz led koymuş. Gayet iyi aydınlatıyor arkayı. Yine içerisinde klasik arka sisimiz, fren lambamız, dörtlümüz bulunuyor. Alt kısımdan devam edecek olursak da arka park sensörlerimiz bulunuyor ve geri görüş kameramız da var. Bunların ikisi de sonradan yaptırılmış, orijinalinde gelmiyor. Ve aracın sahibinin yine sonradan yaptırmış olduğu dört tane aktif egzoz uygulaması bu araçta bulunuyor. Aracımızın anahtarından bahsedecek olursak da anahtarımız bu şekilde. Üzerine sadece kapı açma, kilitleme tuşları bulunuyor. Aracımızın bagajını da yine anahtardan açıyoruz. Şu şekilde bagaj kendini bırakıyor. Bagajımızın içerisi üç yüz doksan litre. Fazla, çok fazla geniş bir bagajımız yok ama gayet yeterli. Bagajın litresi derinlemesine yapılmış diyebiliriz. Aracımızda bagaj içerisi yalıtım da bulunuyor. Aracımızın arka kapısının iç kısmına gelecek olursak da öncelikle şunu söylemekte fayda var. Kapı içerisi neredeyse komple sert plastik. Sadece kol dayadığımız kısım biraz daha yumuşak. dört cam otomatiğimiz bulunuyor. Yine bir boş paketinde arabanın arka camlar elle çevirmeli. Kapı kilidimiz bu şekilde konumlandırılmış ve hemen altında kapı kolumuz. En altta da sıfır beşlik su koyabileceğimiz ve yanına bez olur, küçük şeyler koyabileceğimiz bir menfez var. Aracımızın iç kısmına bakacak olursak da aracımızın arka iç kısmına geldiğimizde de öncelikle benim boyum bir seksen üç ve şoför koltuğu bana göre ayarlı. Diz mesafem iki parmak, iki buçuk parmak diyebilirim. Baş mesafem de üç parmak, üç buçuk parmak arası. Üst kısımdan devam edecek olursak da kol tutamağımız üç tane bulunuyor. Sol tarafta askı aparatı da mevcut. Ortada da bir adet tavan lambamız bulunuyor. Aracımızın koltuk rahatlığı ideal seviyede, ne çok rahat ne de çok rahatsız. Bunun yanında aracımızın hoparlörleri kapıda değil, sizin de dikkatinizi çekmiştir. Hoparlörlerimiz arkada iki adet. Bunun yanında izofiximiz de arka kısma konumlandırılmış. Aracımızın benim önden devam edecek olursak da ortada şaft tünelimiz neredeyse hiç yok. Yani üç dört kişi eğer zayıfsa gayet rahat bir şekilde sığar. Şaft tüneli açısından hiçbir sıkıntı çekmezler. Şaft tünelinin hemen önünde de ideal seviyede bir menfezimiz bulunuyor. Aracımızın ön kapısının iç kısmına gelecek olursak da yine arka kısımdaki gibi sert plastik, kol dayadığımız kısım biraz daha yumuşak. dört cam otomatik tuşumuz buraya konumlandırılmış. Hemen önünde kapı kilitleme açma tuşumuz ve onun yanındaki tuş da aracın camlarını kilitleme tuşu. Aracımızın ön kapılarında hoparlör bulunuyor ve üst kısımda da tizimizi konumlandırmışlar. Aracımızın ön kısmındaki saklama gözümüz için arkadaki gibi konuşamayacağım. Ön kısma çok daha geniş bir saklama gözü koymuşlar. Aracımızın şoför koltuğunda da iki adet derinlik ayarı, bel ayarı ve ileri geri gitme ayarı bulunuyor. Hemen altında da yakıt deposu açma kolu ve bagaj açma kolumuzu konumlandırmışlar. Ön kısımda da yine klasik yerinde bagaj açma kolumuz bulunuyor. Üst kısmından devam edecek olursak da uzunlamasına bir saklama alanı yapmışlar. Çoğu araçta bunu göremeyiz. Bu alanda bir adet daha saklama gözümüz ve hemen üzerinde ön arka sis tuşumuz ve yanındaki tuş da far ayarımız diyebiliriz. Aracımızın ön kısmından devam edecek olursak da üst kısımdan başlayacağım. Camımız bulunuyor ama herhangi bir ışıklandırma yok. Bunun yanında aracın sahibinin yaptırmış olduğu nazar ayeti uygulamamız da var. Sağ kısımdan devam edecek olursak da yine bir adet camımız bulunuyor. Herhangi bir ışık yok. Orta kısımda aynamız bulunuyor ama otomatik kararma özelliğine sahip değil. Ön göğüsten devam edecek olursak da bayağı büyük bir ön göğüsümüz var. Torpidonun üzerine kadar aşağı kadar uzanıyor. Ön göğsümüz sert plastik. Aracımızın torpidosu da bu şekilde, genişliği ideal seviyede. Ne fazla büyük ne fazla küçük. Orta kısımdan devam edecek olursak da aracın sahibinin kendi yaptırmış olduğu double tape uygulamamız var. Normalde burada analog bir teyp geliyordu. Hemen üzerinde saatimiz, arka cam rezistansımız ve sol kısımda dörtlü tuşumuz bulunuyor.
Onun altında klimamızın tuşu ve ayarları. Hemen altından devam edecek olursak da bir adet küçük küllük tarzı saklama alanımız bulunuyor. Onun hemen altında da iki adet çakmaklığımız mevcut. Orta kısımda da sanki sırf bu kumanda için yapılmış dediğimiz yerimiz bulunuyor. Hemen arkasında yine bir adet saklama alanımız. Aracımızın manuel vitesi de bu şekilde, geri vites mandallı. Onun hemen arkasından devam edecek olursak da herhangi bir kol dayama bulunmuyor. Kol böyle boşa düşüyor. Hemen altında iki adet bardaklığımız bulunuyor. El frenimiz de manuel. üç kollu bir direksiyon uygulaması var. Bu aracımızda bir adet airbag bulunuyor. O da şoför kısmında. Bu aracın yine bir üst paketinde on adet olması lazımdı airbag sayısı. Aracımızın direksiyonunun sol tarafındaki kolunda da medya için ayarlarımız bulunuyor. Yine direksiyonumuzun sol tarafındaki kolundan far ayarlarımız ve sağ tarafındaki kolundan klasik silecek ayarlarımız bulunuyor. Aracımızın sol kısmında şurada gördüğünüz trip yazan tuş da gösterge ayarları için. Göstergemizde bu şekilde iki yüz yirmi kadran sekiz bin devirimiz bulunuyor. Hemen altında da bir adet yakıt ibaremiz mevcut. Hararet göstergesi bu araçta mevcut değil. Şimdi aracımızı çalıştırıp içeriden ve dışarıdan bir sesine bakacağım. iki bin sekiz model Hyundai Accent Era aracımız bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Esen kalın.